Game Teach'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bakın Mercedes O üç yüz iki aracıyla e, bu, bugün sefer yapacağız. E, Kocaeli'nden Tekirdağ'a, daha doğrusu Tekirdağ'a gideceğiz. Bunda arkadan da binilebiliyor. E, önden de binilebiliyor. E, sıkıntı yok. Arkadan binenler var, bakın görüyorsunuz. Bu özellik çok iyi. Önceden e, arkadan binmiyorlardı. Sürekli önden biniyorlardı. Ben bu özelliği çok sevdim. Ben bu oyunu biliyorum. E, bildiğim bir oyun. O yüzden bu oyunu oynamak istedim. Rotayı da oluşturduğumuza göre gidebiliriz. Şöyle. Şuradan aracın içine girebiliyoruz. Hatta ben bunu ayarlamamıştım, doğru. Ayarlayalım. Şöyle ayarlayalım. Rahat.
Bu oyunu Türk yapımcıları yapmış. Çok güzel yapmışlar. Ee, oyunda e, Azerbaycan, e, diğer ülkeler de var. Ee, onları da e, açacağız. Şimdilik böyle e, ilerleyeceğiz. Böylelikle sizinle e, hoş vakit geçireceğiz arkadaşlar. Karantina günleri malum. Ülkemizin başında büyük sıkıntılar var. Ama geçer. Geçecek daha doğrusu. O geçene kadar da biz size böyle e, oyunlar atmaya, başka başka oyunlar göstermeye devam edeceğiz. Bunu bilgisayarda, e, bilgisayara indirip bilgisayarda oynayanlar da var. Bunun özel bir e, şeyi var. E, bilgisayarlar için e, nasıl anlatayım size? Yani bunun bilgisayarlar için bir programı var. O programdan o programı indirip e, Play Store'dan indirebiliyorlar. E, ama biz Android telefonlardan oynamaya devam edeceğiz. Burada bir polis nokta, kontrol noktası var. O yüzden yavaşlıyorum. Nereye vurdum lan? Bir yere vurduğumu hatırlamıyorum.
Allah Allah. Bu oyun çok güzel oyun. Ben oynuyorum. Ee, oynadığım için e, çok seviyorum bu oyunu. Ee, video dışında da daha çok oynayıp e, para kasmak için e, para kasmaya çalışacağım ve yeni ülkeler aç- yerler açmaya çalışacağım, şehirler. Belki yeni şehir açarken size de çekebilirim. Video, yani video çekebilirim daha doğrusu. Ee, İnşallah daha güzel izlenim, izlenimler alırız. Daha güzel beğeniler, daha güzel aboneler alırız. Benim umudum abonelerin çok olması değil. Benim umudum eee, oyun çekip eee, arkadaşlarıma, tanıdığıma, tanımadığıma, eşime, dostuma bu projeyi biz yaptık, siz de yapabilirsiniz desteği vermek. Ya da eee anam mazot nasıl bitiyor ya? Burada oto yıkama da var. Ama biz yıkamaya girmeyeceğiz. Belki ilerleyen videolarda girebiliriz, belli olmaz. Buradan mazotu doldurup iptal ettiğimiz zaman mazot fulleniyor.
Kanalın adı neden Game Teach? Yani oyun kanalı. Ee, ondan bahsedeceğim. Ee, bu kanal daha önce açıkmış zaten. Ee, ama fazla oyun e, oynamayıp e, yani fazla oyun oynamamış arkadaşım. Daha doğrusu oynasaymış bu kanal tutulurmuş. Benim de yani aktivite olsun diye evde boş boş oturup eee, vakit geçirmeyeyim diye hem ders çalışıyorum hem eee, vaktim kaldıkça sizlere video paylaşmak istediğim için çekiyorum. Kahvem mi döküldü? Biz ikram vermedik ki abi. Nasıl dökülür? Her oyunda olur böyle hatalar. Ee, bu kanal inşallah tutar. Güzel videolar daha ge- gelecek. Ee, şöyle anlatayım. Ben bilgisayarda da video çekmeye çalışacağım. Telefonda da video çekmeye çalışacağım. Ama bilgisayarda video çekmek için benim ee, video programına ihtiyacım var. Onu da anca Haziran'dan sonra yükleyip de çekebilirim. Haziran'da sınavlarım var. Ee, geçtiğimiz videoda bahsetmiştim. Üniversite okuyorum. Konya Selçuk Üniversitesi'ndeyim. Ee, diğer bilgisayarda da E T S iki. E T S iki ne diye sorarsanız e, tır simülasyonu, Euro Truck iki bin on iki, hmm, başka e, Farming Simulator iki bin on dokuz bilgisayarda çekeceğim. E, birkaç tane de çok sevdiğim N F S araba yarışı. Need for Speed diyorlar. Need for Speed çekebilirim.
Hmm, bakalım başka. Ee, ay aksine fark etmemiştim. İlk defa sizinle böyle bir şey yaşıyorum. Ardına bir ikram daha verelim. Neyse, ee, bu bu yaz eğer e, şey geçerse, koronavirüsü olayı geçerse e, yapmak isteyeceğim bir de e, sizinle bisikletle tur yapacağım. E, bisiklet turu yaparım. Ee, onun haricinde başka ne yapabilirim? Ee, onun haricinde birkaç tur daha yapabilirim. Gerçi. Ee, bisikletle videolar gelecek. Başka ne yapabiliriz? Başka hmm, bir fikrim daha var. Onu da yapmayı istiyorum. Ee, sizinle yani bilgisayar tamiri de yapabilirim. Belli olmaz daha. Yavaş hareket ediyorum ki arkadaşlar, şu ikramı da vereyim. Perona girelim. Galiba çekemedik.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinize hayırlı akşamlar ve hayırlı günler diliyorum.